Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün başladıktan sonra ilk adalardan birini bulamadıysanız eğer bulmanızı göstereceğim. Rainbow Island. Buradan değil. Ben buranın portalını açmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Hangisiydi bu? Bu değil. O değil. Aha da bu. Rainbow Island portalı burada. Buradan gireceksiniz. Burayı açacaksınız. Burada yanlış alıyorsam Tebi var mı? Evet, Tebi, kedi. Kediyi buluyorsunuz. Bunu işaretleyeyim. Ondan sonra gidiyorum. Gidiyorum. Nereden dönecektim? Bunun sıfatına bak. Ay aman şirin. <laughs> Geleyim, gidiyorum. Parabam, parabam. Ve vardı. Buradan geliyorsunuz. Geldiniz. Ses açık mı? Açık. Ses açık. Maşallah sesimiz açık. Buradan geliyorsunuz. Bir değil, iki değil. Üçüncü şelaleden giriyorsunuz. Buradan da yarasa, kedi, bir de boom slime buluyorsunuz. Yani tebi. Bundan sonrası Saber slime'ı bulma aşaması. Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Portal neredeydi? Karşıda. Karşıda. Ve portal. Bundan sonrasını size bırakıyorum. Siz keşfedersiniz arkadaşlar.
3. Bir tane daha gideceğiz. Hayır. Merhaba abi. Senin gelmediğin ıslantı, yani Rainbow ıslantı, sana kış biyomu ıslantı doğrusu belki bilmezsin ama bundan ilk ıslant burası. İlk gelmen gereken yer. Doğrusu ilk gelmen gereken yer değil de, hey, ilk gelmen gereken yer. Her yeri açtın, buradaki yerleri. Sonra üçüncü şeye girdin. Neydi? Şelale. Ha. Şelaleye girdikten sonra buradan buraya ışınlandın. Burada üçüncü şelalede, doğru biliyorum değil mi? Doğru. 1, 2, üçüncü de.
Tamam. Üçüncüden girdik. Üçüncüden girdikten sonra slime yani bad slime, yarasa, kedi yani tebi, boom slime. Ondan sonra geliyorsun. Geliyorsun buradan kış biyomunun portalına ulaşıyorsun. Bundan sonrasını göstermeme gerek var mı? Yok. Bundan sonrasını sen keşfedersin. Alt F2, Alt F3. İzleyeceğim. 4. Videolar. Evet.
Nasıl ya? Açılmadı. Açıl. Sana. Havalar hep burada. Bak götünü siker oraya takarım dedi.